Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Fakat başlamadan önce bakın dünkü videomda yine Jasmy Coin'i sizinle paylaştım. Direnci kırmış olduğunu, bu bölgelerden alımın yapılabileceğini söylemiştim. Ardından jasmy coin ne kadar yükseldi? Ee, tam yüzde on yükseldi. Sadece ne kadar sürede? on dört saat önceki videomda bakın paylaştım. on dört saat önce paylaştım ve şu anda yüzde on. Bu da gerçekten bizim için güzel bir kazanç. Siz de bu tarz videolardan, e, bu tarz fırsatlardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup videoları takip etmeniz yeterli olacaktır. Şimdi Bitcoin'e bakalım. Bitcoin için dün ne demiştik? Şöyle bir bayrak formasyonu olduğunu, bu bayrak formasyonuyla beraber muhtemelen yirmi bir bin dolardaki direncimizin üzerine atacağımızı söylemiştik. Çünkü bir bayrak formasyonunun ve bayrak formasyonunun da genellikle bir yükselişin daha, daha habercisi olduğunu e, belirtmiştik. Şu anda Bitcoin'e baktığımız zaman yirmi bir bin doların üzerinde. Fakat bizim görmek istediğimiz şey ne? Bakın buradaki direncin üstünde bir mum kapanışı günlük. Bu kapanış gelirse daha önceden de dediğim gibi, dünkü videomda da dediğim gibi Bitcoin'de yirmi beş bin dolar gelecektir. Benim düşüncem bu yönde ki bu da bir yüzde yirmi, yirmilik artış daha demek. Haberiniz olsun. Ee, o yüzden mutlaka burayı takip edin. Artık burası oldukça önemli. Buraya attı. Önümüzdeki on iki saat içerisinde. Önümüzdeki on iki saat içerisinde buranın üzerinde kalması gerekiyor. Bu bölgenin üzerinde tutunması gerekiyor Bitcoin'in. Tutunmazsa eğer Bitcoin muhtemelen düşebilir. Muhtemelen düşebilir. Bunu göz ardı etmeyin. O yüzden e, tutunması lazım ve tutunmayla beraber ben Bitcoin'in yirmi beş bin dolarlara kadar geleceğini düşünüyorum. Çünkü burada bir çanak formasyonumuz var ve derinlik kadar bir yükseliş gerçekleşecektir ki bu da bizi yirmi beş bin dolarlara e, götürüyor. Bunun dışında Total ikide ne demiştik? Ta bakın Total iki bu altcoin'deki ve Bitcoin'deki yükselişler gerçekleşmeden önce tam buradaki kırılımda bakın Total ikiden bahsetmiştim ve kırılımla beraber e, altcoin'lerde yükseliş göreceğimizi söylemiştim. Çünkü Total ikinin ilk hedefinin bu bölgesi, bu bölge buradaki direnç olduğunu söylemiştim. Kırılımımız gerçekleşti. E, ardından direncimize geldik. Dirençte yine bahsettim Total ikiden ve dedim ki bu bölgeyi kırarsa altcoin'lerde tekrardan bir yükseliş göreceğiz. Tekrardan e, kırdı burayı ve tekrardan yükseldi şu anda Total iki. Fakat şu anda yine Total ikiye baktığımız zaman tekrardan bir direncimize gelmiş vaziyette. beş yüz kırk iki deki direncimize gelmiş vaziyette. Bu bölgenin de kırılımı gerçekleşirse biz altcoin'lerde birazcık daha yükselişler göreceğiz. Fakat şu anda dirençte olduğu için birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Stop loss'larımızı mutlaka koymamız veyahut yukarı taşımamız gerekiyor.
Çünkü dirençten dönme ihtimali e, birazcık yüksek. O yüzden bu ihtimali de göz ardı etmememiz gerekiyor. Şimdi D X Y'ye baktığımız zaman dolar endeksinde düşüş devam ediyor. Biz ne demiştik? yüz üç doların altına da inersek bu bizim için harika. Ve nihayet artık yüz üç doların da altına indik ve son kale yüz bir dolar kaldı. Ee, D X Y'de. Bu bölgenin de kırılımıyla beraber Allahu Ekber burası aşağı düşer. Ondan sonra da Bitcoin'de ve çeşitli varlıklarda biz daha da yükselişler e, görürüz. Bu tam olarak bizim istediğimiz, istediğimiz bir şey ve gerçekleşiyor. Bakalım önümüzdeki süreçte neler yaşanacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi bugünkü coinlerimize geçecek olursak ilk coin'imiz A G I X. A G I X'i hatırlarsanız tam bu yükselişler gerçekleşmeden önce buradaki destekten sizinle paylaştım. Ardından beş kat yükseldi A G I X. Güzelce karımızı elde ettik. Tam iki kat ettiniz farz edelim ya da yüzde elli kar ettiniz ya da yüzde otuz kar ettiniz A G I X'ten. beş kat arttı ama yüzde otuz kar ettiniz. Bu da hiç azımsanmayacak, hiç fena sayılmayacak bir miktardı. Her neyse. Şu an A G I X'e baktığımız zaman bakın bu bölgeye dikkat edin. Burayı denemiş. Ee, önce bir destek olarak kullanmış. Pardon, şuradan başlayalım. Önce bir direnç olarak kullanmış bu bölgeyi. sıfır nokta yüz yetmiş sekizdeki direncimizi. Burayı bir direnç olarak kullanmış. Ardından kırmış, gelmiş, destek olarak kullanmış. Aşağısını kırmış, direnç olarak kullanmış. Tekrardan direnç, tekrardan direnç, tekrardan direnç. Şu anda kırmış ve retestlemiş. Bakın bu bölge bizim için güçlü bir destek noktası. Bu bölgeyi kırma ihtimali var mı? Ha, tabii ki kırabilir. E biz ne yapacağız? Bu bölgeden risk alıp alımımızı yapacağız. Ama mutlaka altına stop loss koymayı unutmadan. Şu an zaten destekte. Destek bölgesinin altını, altındaki yüzde beşlik stop loss'lar gayet ideal olacaktır. Gayet makul olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü zaten epeyce biz kar ettik. yüzde beşlik bize hiç mi hiç, bizi hiç mi hiç acıtmayacaktır. Dediğim gibi destek bölgesinde ben bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tekrardan şöyle bir yükseliş gelebilir. Çünkü bakın neden? Kırılım, retest. Harika. Ardından şöyle bir yükseliş tekrardan göre-, görebiliriz. A G I X'te yüzde yirmilik bir kar marjı var gibi görünüyor. Hatta daha da fazla yükselebilir. O yüzden ben A G I X'in değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Sizin fikriniz ne yönde? Bunu da benimle paylaşırsınız. Yorumlar kısmında gerçekten çok sevinirim. Bir diğer coin'imiz Celo. Celo'ya baktığımız zaman direnç kırılımımız gerçekleşmek üzere. Bakın sert bir mum gelmiş burada. Son dört saat içerisinde sert bir mum gelmiş. Direncimize kadar gelmiş. sıfır nokta yedi yüz otuz dokuzdaki direncimize kadar gelmiş. Üzerine dahi çıkmış fakat mum kapanışı gerçekleşmemiş. Mum kapanışı gerçekleşmediği için şu anda alım yapmak için erken. E, mum kapanışını bekleyin. Eğer ki bu bölgenin üzerinde mum kapanışı gerçekleşirse ben Celo için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki stoplu bir şekilde. Stoplu bir şekilde. Stop mutlaka unutmayın. Ayrıyeten şöyle bir şey sizinle paylaşmak, e, isterim ki dün Torn Coin'di zannedersem. Torn Boost paritesinde bakmış olabiliriz buna. Bir saniye bekleteceğim. Torn.
Ne demiştim bakın? Üzerinde mum kapanışı gelirse, mum kapanışı gerçekleşmemiş. Her zaman altında gerçekleşmiş. gerçekleşmiş. O yüzden e, ne yapmanız gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor bu bölgede? Şeyi de takip etmemiz gerekiyor. Bu, bu tarz altcoin'leri de takip etmemiz gerekiyor. Direnç kırılımıyla beraber bunları değerlendirmemiz e, gerekiyor. O yüzden bunları bu şekilde takip edin. Yine S T X, S T X direnç. Direncimize gelmiş vaziyette. Kırmış mı direncimizi? Henüz kıramamış. Üzerinde mum kapanışı gerçekleşmesi gerekiyor. Direnç bölgemiz sıfır nokta yirmi yedide. sıfır nokta yirmi yedide. Şu anda tam olarak bu civarlarda kırılım gerçekleşmek üzere. Üzerinde bir mum kapanışıyla beraber ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bakın kırılım, retest, ardından yükseliş gelecektir. S T X'te muhtemelen. O yüzden S T X'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Stop loss'larınızı unutmayın. Dediğim gibi Bitcoin'de ve Total iki'de biz dirençlere gelmiş vaziyetteyiz. Bu bölgelerin kırılımı evet bizi yukarı doğru taşıyacaktır. Fakat kırılımlar gerçekleşmezse bir düşüş yaşayabiliriz. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Bir diğer coin'imiz one inch. Yine one inch. Bakın biz bu çanak formasyonlarından gerçekten devasa şekilde kazandık. Ne, neyden kazandık? Jasmy'den kazandık, A G X'ten kazandık, Sandcoin'den kazandık, Sol'den kazandık. Ee, bu tarz çanak formasyonları gerçekleştiği zaman sizlerle paylaştım ve ardından bu formasyonlar gerçekleşti. O yüzden yine bu çanak form, görmüş olduğum çanak formasyonları sizinle paylaşıyorum. Yine one inch. Görmüş olduğunuz gibi bakın bu mum kapanmak üzere. Üzerinde mum kapanışı gerçekleşirse ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Destek bölgemizin üzerinde. Destek bölgemiz sıfır nokta beşte. sıfır nokta beş bakın. Daha önceden defalarca kez destek olarak kullanılmış, direnç olarak ve nihayet şu anda tekrardan üzerindeyiz one inch'te. Kırılımla beraber alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Muhtemelen derinlik kadar bir yükseliş gelebilir bakın. Derinlik kadar bir yükseliş bizi nereye kadar götürecektir? Tam sıfır nokta altılara ya da e, yani bu da yüzde yirmilik bir kar marjı demek. E, o yüzden one inch'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Yine dün Hook Coin'i sizinle paylaşmıştım. Hatırlarsanız. E, dediğimiz şekilde gerçekleşti kırılım, a, e, üzerinde mum kapanışı. Umarım destek bölgelerinde alım yaptınız ki şu an zaten yüzde iki buçuk, yüzde üç artmış vaziyette. Alım yapmadıysanız dahi destek bölgelerinde ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü bakın hem ters omuz baş omuz formasyonu var, hem çanak formasyonu, kırılım, retest, muhtemelen bir yükseliş gerçekleşecektir diye düşünüyorum. Tabii ki bunun da altına stop loss koymayı ihmal etmiyoruz. E, bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.